Palio bir dört aracımızın e, rolanti ayarını şuradan yapıyoruz. Bakın ben gevşettim. Bak motorun sesi artacak şimdi çevirdiğimde. Duyuyorsunuz, arttı. Daha da artırmak istiyorsak şöyle yapabiliriz. Bak bunu çevirdik çevirdikçe şuradaki gaz telini çekiyor. Şu kelebeğe çekmiş oluyor. Yani şunu gördüğünüz gibi buna göre ayar yapıyorsunuz. Bunun sıfır dokuz sıfır sekiz ayarında olması gerekiyor. Geri tekrar ayarını yapalım. Düşürelim biraz daha ayarını. Yani o sesi duymanız gerekiyor. Sanırım yeter diyorum. Bakalım tekrar kaç olmuş devir. Devir saati şu an bakın birin üstünde. Biraz daha kısmak istiyoruz. Yok, çok oldu. Yeterli. Tekrar kontrol edelim. Evet. Bak birin altında. Birin devrin altında. Şu an yani yeterli. Stop etmeyecek kadar hem de az olacak kadar. Bu yeterli. Bunun yeterli olduğunu yönünüzde bakın şuradan da iki vidanın sonuna kadar gelip somunun pardon sıkıldığını yani emin oluyoruz. İşlem tamam. Tekrar saat kontrol edelim. Bu kadar. Teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanmasın diyoruz.